Merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir yöntem deneyeceğiz. Ee, normal ön hazırlığımızı daha önceki videomuzda paylaşmıştık. Menzil yay deneyeceğiz. Fakat bugünkü kalıbımız ters kalıp olacak. Ters kalıp ve de menzil yayı olacak. Ha, hava kompresörü yapacağız arkadaşlar. Ters kalıp olacak. Bir daha söylüyorum. Yani e, değişik bir yöntem. Hani fikir edinmek isteyen insanlar için çekiyoruz. Şimdi vurma aşaması aynı. Devam ediyoruz. Ters kalıpta kabzayı üste koyuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Getir diğerlerine. Altına şu şekilde bir uzatma koyuyoruz arkadaşlar biz. Bu hem kabzaya esneklik kazandırıyor, kırılmasını engelliyor. Hem de libreyi artırmak için buradan şey yapıyoruz. Eğer fazla libre libre istiyorsanız uzatmanızı fazla yapmanız lazım. Menzil yaylarında vesairede. Hani ek bir bir tüyo diye düşünüyorum arkadaşlara, yapmak isteyenlere. Eğer ki libresi fazla olsun istiyorsanız altına şu şekilde uzatma koyabilirsiniz bizim gibi. Devam ediyoruz. Şimdi vuracağız kalıbımızı. Hı. Dur bakayım. Acele etme. Şimdi şey. Heh. Ters kalıpta şöyle bir olay var. İnceltmesini öbürkü kalıpta tam tersine yapıyoruz inceltmesini. Burayı dursun. Şimdi şu iki tarafından tut. Dıştan, dıştan, dıştan tut. Getir. Hı, tamam. Basma oralara. Buralara basma. Bırak hatta o değmez bile. Bırak bırak. De değdi mi? De değdirme. Heh, cırt alalım.
Ortalama peki.
Hı. Şu ortalı. Heh, gel biraz. Heh, tamam. Burada önemli olan şu kabza alt uzatmanın kaymaması lazım. Heh.
Burada dengesiz abi. Orada nasıl?
İyi. Getir şimdi bu tarafa. Şöyle. Hı. Hı. Ver. Hı, bırak. Dur şimdi. Hı. Bu taraf geçti.
Biraz Mutlu abiye doğru gidecek kalıp.
Bana doğru gelecek, evet. Şu tahta kaymış mı? Bak şu tahtasını çevir.
Yok abi şu an bak çok iyi.
Dur dur dur. Tamam. Tamam şimdi böyle tut. Şu milleri var.
Saplamalar. Bunlar kısa var ama kısalar.
Önemli değil.
Ha, hepsi aynı gitmiyor.
Neyse ya.
Ha, şurada. Şurada şunlar. Getireyim bunları da abi.
Yok yok tamam tamam tamam.
Tamam, şimdi hortumu düzlüyoruz, tamam mı? Yayı kaydırmıyoruz, tamam mı?
Sen yavaş yavaş bas.
Şimdi şu basmayan yerlerine şuralara koyacaksın, tamam mı? Heh, dur.
Şuraya bastım direkt abi.
Al, al şunu biraz, al. E, acele etme bak, basmayan yerlerini eline sokacaksın, tamam mı? Gördün mü?
O kıvrılan yerlere ya.
Heh. Koydun mu?
Koydu koydu.
Koydum abi.
Kaymasın hortum, bak sağlı sollu.
Tamam. Bas yavaş yavaş.
Şey de kaymasın, o uzatma üst. Bak benimkisi baş biraz çizgiden aşağı inmişti.
Hı hı.
Tamam mı? Baş çizgiyle aynı hizada olacak.
Şu an aynı hizada.
Tamam.
Bas abi.
Eşit şişti.
Tamam mı? Kayma yok değil mi? Sağından solundan.
Yok abi.
Dur. Dur. Dur bakayım. Bu hortum. İyi gibi bak, biraz buradan gitmiş hortum, tamam mı?
Kırın.
Ona dikkat et. Burada iyi bak. Burada iyi.
Tamam, burada da iyi abi.
O tarafa kaçıyor gibi. Dikkat et yani. Şuraya şunu şöyle heh, fazla it en azından. Heh.
Var yani şeyli.
Tamam. Dur.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Başla.
Kalıbımızı ters yaptık. Kabza ön tarafa bakıyor. Normalde bu, bu kalıbımız hani e, erkek bir kalıp, öyle diyelim. Dişi bir kalıp değil. Normalde şu tam ters oluyordu. Bu üstüne geçiyordu. Biz tam ters bir kalıp yaptık. Hortum pres yaptık arkadaşlar. Daha önce bir lastikle gerdirme yapmıştık. Hani yapmak isteyenler için. Hortum preste de ters kalıp bu şekilde. Şimdi atıyoruz fırına. Kürleşecek. Tut. Recep Bey fırını açarım.
Ayağın bir tanesini alalım mı?
Bu şekilde. Çevir, çevir, çevir. Kaldır. Çevir, çevir. Heh.
Öyle yapacağız abi.
Dur. Hortuma, hortuma ağzını düzgün hortuma gelmesin Recep.
Çok şey. Hortum değil de ampulü ta takip ediyorum ben.
Yok. Tamam, onda da ısın.
Çekil. Hortuma kafanız ağzınız gelmesin. Heh. Sen kapağı tut abicim.
Kapağı tutuyorum da. Şu kapağı kurtarmayabilir.
Recep kapağı.